Yani şimdi bunu nasıl kaldıracağız? O kadar getirdik kaynattık.
Ne yapak Kerem? Millete zorla mı yedirek Allah'ını senin? Kaldır işte.
Ben anlamıyorum ki bunun neyini sevmiyorlar. Anlamıyorum yani.
Ananı sikeyim.
Lan! Ne yaptın lan?
Ne yapıyorsun ya sen? Kafayı mı yedin kardeşim?
Kardeşim bir anda önüme çıktı, korktum, ne yapayım?
Abicim böyle muamele mi olur ya? Arkadaşımıza saldırdınız. Toplanın ha, gidiyoruz. Çıkarın şunları.
Ya kardeşim bir dakika, yanlış anlaşılma var ya.
Bunu vurmadan önce düşünecektiniz kardeşim. Toplanın çıkarın. Gidiyoruz.
O kadar masraf ettik, nasıl olacak şimdi?
Yapacak bir şey yok abi.
Siktirin gidin lan gidersiniz. Hadi lan. Hadi içme lan, suyunu da içme. Hadi.
Oğlum sen adama niye vuruyorsun lan? Kafayı mı yedin lan?
Abi ben küçükken anamgilde bir tane film izlemiştim. İçinde palyaço vardı. Çok korkmuştum ben o gün bugündür abi bunlara uyuzum.
He lan. Unuttum ha vallahi, şimdi aklıma geldi.
İyi bok yedin. Şimdi mi söylenir bu?
Müdür geliyor. Dağılın dağılın.
Ne oldu ya az önce burada? O arkadaşlar neden gitti? Bak bir aksaklık yok değil mi?
Sıkıntı yok müdürüm. Biz halledeceğiz.
İnşallah.
Leyla toplayın toplayın toplayın.
Bak beni siksen giymem ha. Memlekette bir ağırlığım var oğlum.
Giyin abi giyin. Zaten içinde siz olduğunuz ayıkılmaz. Toplayın toplayın. Leyla. Sen gelme oğlum Kerem. Her şeyi bozuyorsun. Sen burada kal.
Neymiş korkmuş. İyi seni sikmemiş. Palyaço.